Herkese merhaba. Vietnam Savaşı hakkında pek çok şey okudunuz, pek çok şey anlatıldı, pek çok şey dinlediniz, pek çok film izlediniz, birçok müzik parçası dinlediniz Vietnam Savaşı'nı anlatan birçok müzik parçasının yanında bir dolu efsaneyi dinlediniz, birçok klip seyrettiniz ama hiçbir şey Vietnam'daki bu savaşın içerisinde bulunan kişilerin hissettiklerinin yanına bile yaklaşmıyor. İşte şu anda ismi artık 1995 yılından sonra Savaş Kalıntıları Müzesi haline gelen Ho Chi Minh City'deki, Saigon'daki Vietnam Savaş Kalıntıları Müzesi'ndeyiz. Daha önce ismi neymiş? Savaş Suçları Müzesi'ymiş. Ama 1995'te Amerika'nın ambargoyu kaldırması ve ilişkilerin normale dönmesiyle buranın ismi de Savaş Kalıntıları, Savaştan Kalanlar Müzesi olarak değiştirilmiş. Şimdi içeride savaşa dair, savaşın acımasızlığına dair ve burada kalan hem asker hem sivil, hem çoluk hem çocuk hem yaşlı hiçbir şey fark etmeden, hatta insanları da bırakın hayvanlar dahil olmak üzere nasıl bir acı çekildiğini görmek için işte bu müzeye mutlaka gelmelisiniz. Her zaman yaptığımız gibi yine ta buralara kadar gelemeyenler için Vietnam turlarında her zaman mutlaka gezilen Savaş Suçları ya da yeni adıyla Savaş Kalıntıları Müzesi'ni hep beraber geziyoruz. Sizlerden tabii ki her zaman olduğu gibi bir ricam var. Çok klasik bir söylemle bu tip videoların devam edebilmesi için bu videoyu şu anda hemen beğeniyoruz. Çünkü sonra unutuluyor. Hemen şu anda beğenirsek bize de çok faydası dokunacak bu işin. Ve ardından birkaç kelam yorum yapmanızı rica ediyorum. Abone olmayanlar varsa onlara söyleyecek çok şeyim yok her <laughs> zaman olduğu gibi. Hadi bu seferlik de söyleyeyim. Abone olmayanlar da hemen şu dakikada artık Keşfet TV Erkut Özen kanalına abone olsunlar. Ben Erkut Özen. Ho Chi Minh City'de, Saigon'da Savaş Kalıntıları Müzesi'ndeyiz. Savaş Kalıntıları Müzesi Vietnam birleşmeden, yani savaş sona ermeden önce Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşta kullandığı Birleşik Devletler Bilgi Merkezi olarak geçiyor. Ve burada çeşitli dönemlerde çeşitli sergiler düzenlenen holündeyiz. Ve müzeyi gezmek isteyenlerin ilk girdiği yer burası. Ama benim tavsiyem her zaman olduğu gibi müzeyi gezmeden önce yapacağımız bir şey var. Müzeyi gezmek için ne yapıyoruz? En üst kata çıkıyoruz ve en üstten aşağıya doğru iniyoruz. Dünyanın her tarafında yapılan Vietnam Savaşı karşıtı mitingler, gösteriler, Vietnam'ın yanında duran devletler ve o dönemki bütün belgelendirilmiş görsel dokümanlar, yazılar, gazeteler, her şey burada. Çok fazla hikaye var tabii burada. Ve biz de bu öneriyi yaptığımız gibi şimdi en üst kata çıkıp aşağıya doğru yavaş yavaş inip bütün Savaş Kalıntıları Müzesi'ni hep beraber gezeceğiz.
Müzede şimdi en üst kata çıktık. Müze olarak kullanılan bölümün en üst katına. Çok sesli olamayacağım burada. Sesim geldiği kadar ağıt olarak adlandırılan bölüme giriyoruz. Bir fotoğraf koleksiyonu göreceğiz. Dünyanın en iyi savaş muhabirleri tarafından da çekilmiş, savaşı bugüne yansıtan ve savaş hakkında birçok şey bilmemizi sağlayan kısım burası. Bu kısımdaki bazı fotoğrafları ben büyük hallerini koyacağım. Onları daha rahat görme şansınız olacak. Vietnam Savaşı hakkında da bir dolu şey anlatacağız üzerine. Burada daha çok başlayan savaşı Amerika'nın çıkartması ve ilk çarpışmalar, her zaman savaşta mahvolan ve aslında en büyük acıyı çeken, travmalar yaşayan daha sonraki hayatında çocuklar. 1955 ve 1975 yılları arasında aslında daha öncesinden de devam eden savaşa Amerika Birleşik Devletleri'nin müdahale etmesiyle diğer tarafı da, yani Kuzey Vietnam'ı da aslında Rusya ve Çin'in desteklemesiyle bir soğuk savaş burada sıcak savaşa, bir vekalet savaşına dönüşmüş. İşte Life dergisinin kapağı. 25 Haziran 1963 tarihli kapak. Bahçede de bulunan Chinook tipi helikopterler.
Ve işte bu dergi de hemen burada yer alıyor. I'm sorry. Ve burada fotoğrafları çeken fotoğrafçılar, örneğin Larry Burrows. Ve işte o filmlerde de gördüğünüz ünlü sahneler. Yine Larry Burrows'un bu fotoğrafı 16 Nisan 1965'te Life dergisinin kapağında. Çok zor günler, çok inanılmaz bir ordu var, görüyorsunuz. Yaralı askerlerin savaş bölgesinde kurtarılmasıyla ilgili kısmı, sağlıkçıların müdahaleleri, yaralanan askerler, çok fazla sayıda kayıp, inanılmaz bir sinir savaşı da var tabii ve tabii ki bu sinir savaşı inanılmaz bir acımasızlığa da dönüşüyor. Kaçan siviller, Patlatılan köprüler, cephede geçen zamanlar. Teyzemden de kopamadık. Ateş altında olan dakikalar ayrı bir bölüme alınmış burada. İnanılmaz, inanılmaz gerçekten. Burası en fazla sinir bozan bölümlerden bir tanesi. Ve herkes insan tabii. Vietnam Savaşı aslında basın tarihi, basın yayın tarihi açısından da bir dönüm noktası. Çünkü dünyada aslında canlı yayınlanan ilk savaş olarak nitelendiriliyor. O kadar fazla sayıda doküman ve içerik toplanıyor ki buradan canlı olarak gün be gün dünya medyasına aktarılıyor ve savaşın gerçekleri, savaşın acımasız yüzü böylece ortaya çıkıyor ve savaş karşıtlığı da inanılmaz bir boyut haline alıyor.
Wo alle gleiche Rechte haben und alle gleich sind, wurde es halt in Vietnam halt Gewalt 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 dazu gemacht, einen kommunistischen Staat zu haben.
Ve en ünlü bölümlere de geliyoruz şimdi. Birkaç tane ünlü fotoğraf da göstereceğim size. Burası ağıt bölümü. Dediğim gibi belirli bölümlere ayrılmış. Savaşanlara yönelik ağıt bölümü, sivillere yönelik, sivil kayıplara yönelik ağıt bölümü ve tabii ki savaşan askerlere yönelik ağıt bölümü. Bakın postalları, silahları ve şapkalarıyla bir tören düzenleniyor. O görüntüler filmlerde boşuna çekilmiyor. İşte Vietnam Savaşı'nın gerçek fotoğrafları.
Am Stapel für den Kalten Krieg gegen den Im Süden haben sie
Ve savaşın yok ediciliği. Bakın 1350 kilogramlık bombaların atıldığı yerlerde böyle çukurlar oluşuyor. Videodan çok fotoğrafçılığın ne kadar önemli olduğunu, fotoğrafların ne kadar kıymetli, değerli ve anlamlı olduğunu anlatan bir müze aslında burası. Gerçekten bu kadar güzel fotoğraflar, inanılmaz fotoğraflar ve o dönemi bu kadar iyi yansıtan görüntüler belki günümüzde bile bu anın teknolojileriyle bu kadar doğal ve dokunaklı anlatılamayabilirdi. Neden diyeceksiniz? Çünkü o dönem duygunun katılması çok daha farklıymış. Şimdi tabii burada bazı acılı dönemler sonrası olan görüntüler de var. Şimdi bombalamadan sonra özellikle biraz sonra göreceğimiz bölümlerde kimyasal bombaların atıldığı dönemden sonra sakat doğan çocuklarla ilgili çok sıkıntılı anlar var. Bakın bunlar fetüs. Sakat olan doğmamış fetüsler. Ve işte o ünlü fotoğraflardan bir tanesi daha mangrov ormanlarında. Burayı kimyasal silahlar yok ediyor. Agent Orange denilen bomba, dioksin bombaları, dioksin gazını serptikleri bombalar ve daha sonrasında doğan çocuklar. Çift başlı, birleşik yapılı, engelli bir dolu çocuk. Kolsuz, bacaksız. Tamamen Agent Orange'dan etkilenmiş, kanserli bir dolu çocuk.
Bunlarla ilgili de anlatılacak çok şey var ama yine her zaman olduğu gibi onu buraya gelenlere, burayı ziyaret eden misafirlerimize, buraya gelenlere saklıyoruz. Çünkü bu kadar da içine girmeyelim. Sadece buranın nasıl bir yer olduğunu, neler anlattığını görelim. Elimizden geldiğince de gelemeyenlere anlatalım. 90 milimetrelik bozuka hemen aşağıda. Bu da M20. Değişik silahlar yine. Ho Chi Minh burada. Vietnam'ın Ho amcası. Burası gerçekler bölümü. Savaş ve gerçekler. Burada bütün aslında görüntüyü çok daha net görüyoruz. 1969 yılındaki yerleşimler, kimin nereyi kontrol ettiği, hangi müfrezenin nerede olduğu, hangi birliklerin nereyi kontrol ettiği, hangi güçlerin ne kadar alanda varlık gösterdiği ile ilgili bölüm. Ve bir Amerikan askeri üniforması burada bulunan ve teçhizatları yine. Ve işte savaş suçları bölümüne giriyoruz şimdi.
Bu fotoğrafın orijinali, Nick Ut'ın fotoğrafının orijinali buraya hediye ediliyor 29 Mart 2013'te. Ve 9 yaşındaki kız biliyorsunuz Vietnam Savaşı'nın sembolü haline geliyor. Halen yaşamını Kanada'da sürdüren ama vücudunda inanılmaz şekilde hasarlar olan bir çocuk. Napalm kız olarak anılıyor. Fosfor bombası, napalm bombası, yine fosfor ve napalm bombalarıyla yanmış bedenler, çocuk bedenler. Kimyasal silah.
Vietnam Savaşı sırasında 3 milyon Vietnamlı öldürüldü. 2 milyon sivil, 2 milyon insan sakat kaldı. 300 bin insan kayboldu. Ve yine ünlü fotoğraflardan bir tanesi de yukarıda bir infaz fotoğrafı var. Gördüğünüz gibi sokakta yapılan. Savaşta kullanılan silahlar. Son olarak savaşın en acımasız hissedildiği ve o ünlü Agent Orange'ın etkilerinin yer aldığı bölüme giriyoruz. Bu şekilde Vietnam'ın üzerine boşaltılan kimyasal silahlar, kimyasal bombalar. Bu bölümde ne kadar etkileyici olduğunu görüyorsunuz. Agent Orange ve bir dolu renklerle isimlendirilen diğer bombalar bu varillerle gelip bu şekilde uçaklara doldurulup bu ormanların altında saklandığı düşünülen, ki doğru düşünülüyor, Vietcong gerillalarını yok etmek için önce ormanı, ağaçları yok etme kararı alınıyor ve bu şekilde üzerine şu mangrove ormanında gördüğünüz gibi bu hale getiriliyor kimyasal silahlarla. Burası da bir Hindistan cevizi köyü, Hindistan cevizi ağacı köyü. Yine bir mangrove ormanı görüntüsü. Bakın çeşitli isimlerle gelen isimlerle dioksin gazları farklı kategorilerde değerlendirilmiş. Bunlar da daha çok varillerinin renklerinin ismini almışlar. Pink, pembe, yeşil, mor, orange ve orange 2 denilen, süper orange denilen diğer kısım white ve blue, beyaz ve mavi.
Ve bunlar da Agent Orange'dan etkilenen ve hala etkilenmeye devam eden Vietnamlılar. Bakın 79 doğumlu ve üstündeki hemen 97 doğumlu, 86 doğumlu, 37 doğumlu. Çok fazla sayıda insan hali hazırda bu işin acılarını yaşamaya devam ediyorlar. Bir dolu sakat doğum, bir dolu sakat doğumun dışında, bu bilinen sakat doğumun dışında bir de bilinmeyenler var. Bilinmeyen derken insanlar çocuklarının dünyaya bu şekilde geldiğini göstermemek için saklıyorlar bu durumları. Ve o yüzden de aslında sayı tam olarak bilinemiyor. Eski geleneklerine göre bir utanç sayılıyor engelli şekilde bir çocuğu dünyaya getirmek ve o kadar fazla sayı artıyor ki bakın bunlar da el bombaları, kimyasal gaz, içinde kimyasal gaz bulunan el bombaları. Ve direkt etkilenen çocuklar 1980 doğumlu, bakın 2000 doğumlu. Hala çok fazla sayıda insan bunlardan etkilenmeye devam ediyor. Yani bir savaş imzalanan bir anlaşmayla sona ermiyor. Savaşın etkileri devam ediyor. 1975'te biten savaştan sonra bakın doğumlar hala bu şekilde devam ediyor. Dioksin gazının etkisiyle Vietnam çok acı hatıralar barındırıyor. Ne diyeceğinizi bilemiyorsunuz gerçekten. Nutkunuzun tutulması bunun gibi bir şey. Obama'ya yazılmış bir mektup. Ve şurada da Festuslar yer alıyor. Evet, gezmek, görmek güzel. Ama savaş kalıntıları olarak adlandırılan bu müze Gerçekten öyle böyle değil. Hani gerçekten etkileyici. Birçok müzede olduğu gibi burada da etkilenmemek elde değil. Hele ki hikayeyi biliyorsanız, hele ki hikaye hakkında başka propaganda kısımlarıyla ilgili bir takım dokümanlar okuduysanız burada da gerçekleri ya da iki taraftan da bazen görmek gerekiyor. Bu biraz da öyle. Daha çok hep tek taraftan gördüğümüz şeyleri iki taraftan da görmek açısından böyle yerleri gezmek gayet insanı belki yıpratıyor ama söyleyecek çok şey bulamıyorum. Bugün Vietnam Savaş Kalıntıları Müzesi'ni hep beraber çok da fazla yorum yapmadan gezmeye çalıştık. Vietnam'ın Saigon şehri diğer şehirleri gibi acının en fazla yaşandığı bölgelerden biri ve tabii ki burası o dönemde Güney Vietnam'ın da merkezi olduğundan, başkenti olduğundan en büyük çatışmalar, çarpışmalar, daha sonrasında direnişlere yol açan kısımlar burada yer almış. Amerikan ordusunun da yıkımı yine buranın çevresinde çok daha fazla hissedilmiş veya o dönem her yerde benzer şeyler olmasına rağmen burası işte o dönemki basın ve yayın kurumuna, görsel içeriklere çok daha net yansımış. Tabii ki bu videoyu bitirirken de yine her yerde olduğu gibi buralara gelemeyecek, buraları gezemeyecek ya da gelmek için plan yaptığında neler göreceğiyle ilgili bir takım araştırmalar yapan bütün dostlarımıza, bütün seyredenlerimize bir ricam olacak. Her zaman olduğu gibi bu videoların devam etmesi ve daha çok kişiye ulaşması için bizim de diğer kanallar gibi beğeni sayımızı, abone sayımızı arttırmamız gerekiyor. Ve yine daha fazla kişiye ulaşmak için mutlaka ve mutlaka birkaç kelam da olsa hemen bu videonun altına yorum yaparsak beni de çok sevindirirsiniz. Bugün çok konuşamıyorum. Böyle yerlerde gerçekten etkileniyorum. O yüzden de hoşça kalın diyorum.